Ay yavrum, geçen bir eve gittim. Kadın kendi evini temizlemediği gibi bir de çocuğa bakıcı tutmuş.
Abla bizde de var bakıcı.
Olsun kuzum, sen yardım için tutmuşsundur yani, çocuğunla iyi ilgileniyorsun, o öyle değil. Millet şimdi tutturmuş glutensiz beslenmeye. İnsan ekmek yemeden doyar mı yavrum?
Abla ben de glutensiz besleniyorum.
Olsun kuzum, sen sağlık için yapıyorsundur, sana doktor demiştir. Millet böyle Instagram'dan görüp görüp yapıyor.
Ellerine sağlık abla.
Sağ ol kuzum, teşekkür ederim.
İstersen bekle ben bırakayım.
Ha yok yavrum, ben spor olsun diye yürüyorum. Benim evde yakın ya zaten. Öyle yani, millet spor salonuna o kadar para veriyor. Markete git desen üşenip gitmiyor ama.
Abla ben de spor salonuna gidecektim.
Ha, ne güzel kuzum, bak sen böyle fitsin. Çok iyi yapmışsın. Sana yakışıyor zaten. Sen gidersin, ben yürüyeyim en iyisi. İyi kuzum, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz abla.
Aman sen de hiçbir şeyden geri kalma. Spora da gidiyormuş. Her kuşu becerdin de bir leylek kaldı.